Arkadaşlar selamlar. Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Belgrad'da Partizan'ın maçına geldik. Partizan Barcelona EuroLeague basketbol maçı. Çok fazla uzatmayayım. Ben de bu videoları sık sık izleyen birisi olduğum için insanların neyi sevdiğini veya neyi sevmediğini biliyorum. Ben maç atmosferini çekeceğim abi. Çok fazla konuşmayacağım. O yüzden şimdiden iyi seyirler. Ben maçı dört yüz beşten izliyorum. yetmiş dört numaralı otobüse bindim. Otobüste beni şu yolun karşısında bıraktı. Burada bir aramadan geçtik. Uyarayım, IQOS Maykos sakın getirmeyin. Benimkini zorla attılar. Yalvardım atmayın diye ama attılar yani. IQOS, sigara, zartı zurttu getirmeyin arkadaşlar. Hiç gözünüzün yaşınıza bakmıyorlar. Getirirseniz de benim gibi salak olup elinizde taşımayın. Atın cebinize, atın bir yerinize, orada dursun. Aklınızda olsun. Pasaport getirmenize gerek yok. Ee, şimdilik böyle. Böyle bir hall var. Türkiye'deki maçlara nazaran giriş gayet kolay. Şuradan giriyorsun, yürüyen merdivenden çıkıyorsun. Bitti gitti abi. Atmosfer açısından çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir atmosfer bizi bekliyor, göreceğiz. dört yüz üç numaralı bloğun A üç numarasındayım. Burası en ön. Konumum harika. Umarım güzel bir atmosfer olur bugün. Maça yaklaşık kırk beş dakika var. Bakalım Partizan fanları bahsettiğimiz kadar ateşli mi? Gerçek bir tecrübe. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere Barcelona takımı sahaya çıkıyor. Onun videosunu çekmiştim. Tabii bunlar da bizim gibi Balkan ülkesi olduğu için adamlar sahaya çıkar çıkmaz başladılar puta muta demeye.
Abi adamlar tapıyor resmen. Biz bunu yapamadık bu adama. İlk yarı bitti. Partizan saplıyor. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak?
Drugi lična greška Willy Hernangomez.
Treća lična greška Willy Hernangomez. Četvrta lična greška Kira Slavkovski. Challenge klupa Barcelone, sudije će pogledati. Slavkovski.
Burada maçın son dakikaları olduğu için ve aynı zamanda tansiyon bayağı yüksek olduğu için kesintisiz çekmeye çalıştım. Umarım izlerken zevk alırsınız. Bu arada videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir abone bir abonedir. Yavaş yavaş büyüyoruz böyle. İyi seyirler.
Şimdi de Obradovic mola aldı. Yok, değişiklik. Son yirmi sekiz saniye. Herkes ayrılıyor stat'tan arkadaşlar. İşte Partizan Martizan ama bunların aidiyet duygusu bu kadar. Tam bir saniye kaldı. Fark iki. Bakalım Obradovic bir şeyler yapacak mı? Maç bitti. Bizimkilere çaktılar. Yani bir Fenerli olarak zaten desteklediğim takımın kazanması beni çok şaşırtırdı. Elemanlar üzüldü üzüldü ama bunlar zaten bizim yıllardan beri yaşadığımız şeyler. Gösterip verilmemesi. Bunların da başına aynısı geldi. Son üç dakikaya kadar maçı çok güzel yürüttüler ancak son üç dakikada patır patır sıçtılar.
Ee, işin özeti sağlık olsun. Belgrad Stadyumunda güzel bir akşamdı. Ee, tavsiye eder miyim? Eğer güzel bir maç yakalarsanız mutlaka gelin izleyin. Kızıl Yıldız olsun, Partizan olsun. Ortam, ambiyans güzel, insanlar güzel. Gerçek eğlence arıyorsanız bu arada basın tribünün olmadığı kale arkasına gidin. Daha çok videolarda anlayacağınız taraf. Oradaki elemanlar harbiden bir ayrı yırtılıyor yani arkadaşlar. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Baby Killer Israel. Böyle bir alan. Ulaşım merkezden çok zor değil. Otobüsle bir iki vesaitle gelebiliyorsunuz. Bence taksiye boşuna para düzülmeyin. Ee, güzel bir akşamdı. Eğlendim, keyifliydi. Yanımda da arkadaşım var. Bu Ruslar ilginç şeyler, Slavlar ilginç insanlar. Videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.